Efendim, yıllardır çok popüler Viyana Filarmoni Orkestrası'nın yeni yıl konseri çok uzun zamandır ilgi çekiyor. Peki Viyana Filarmoni Orkestrası'nın yeni yıl konseriyle ilgili neler bilmeniz gerek? Tam arkadaşa satılacak bilgilerle geldim bugün. Viyana Filarmoni Orkestrası her sene otuz Aralık, otuz bir Aralık ve bir Ocak'ta aynı programla bir konser hazırlıyor. Tabii bu program her sene değişiyor. Fakat bu üç konserde de aynı eserler çalınıyor. Ve biz sadece tabii ki bir Ocak'ta gerçekleşen konseri canlı yayınla izleyebiliyoruz. Avrupa Yayıncılar Birliği'nin anlaşmaları dolayısıyla pek çok ülkede aynı anda canlı yayınlanıyor bu konser. bin sekiz yüz otuzlu yıllardan beri aslında Viyana Filarmoni Orkestrası bir yeni yıl konseri düzenliyor. Fakat bin dokuz yüz yirmili yıllardan itibaren de Strauss ailesinin eserlerine odaklanarak ve daha kurumsal hale gelmiş bir şekilde aslında bu konserler gerçekleştiriliyor. Bu tarihlerde Johann Strauss şefliğini de üstlenerek aslında orkestranın kendi bestelerinin çalınmasını sağlıyor ve bin dokuz yüzlerin başından beri de aslında çok popüler bir noktaya geliyor diyebiliriz. Peki neler çalıyorlar? Daha çok valsler, polkalar ve mazurkalar çalınıyor. Aralıklarla farklı bestecilerin eserlerini de dinleyebiliyoruz ama bu çok seyrek yaşanıyor. Hatta ilk kez Haydn çaldığında orkestra yıl iki bin dokuzmuş ve o kadar zaman sonra ancak Haydn çalabilmişler. Öte yandan Tchaikovsky gibi farklı ülkelerin bestecilerinin de eserlerine yer veriliyor. Çoğunlukla programda çok büyük sürprizler olmuyor ve her sene bir Ocak gündüz saatlerinde milyonları televizyonun karşısına geçiriyor diyebiliriz. Viyana Filarmoni Orkestrası'nın yeni yıl konserini bu sene de kaçırmayacağınızı umuyorum. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar lütfen bu videoyu Viyana Filarmoni Orkestrası'nın yeni yıl konseriyle ilgilenecek arkadaşlarınızla çatır çatır paylaşmayı unutmayın.